Merhaba çocuklar. Ödevlerimizi yapacağız. Yapacağım ve size yollayacağım. Evet, basamak değeri. Basamak değeri çocuklar bir sayı ya da rakam hangi basamaktaysa ona göre değer alır. Eğer birler basamağındaysa birer birer sayarak değer alır. Onlar basamağındaysa onar onar. Mesela seneye yüzler basamağına gireceğiz. O zaman da yüzer yüzer değer alacak. 3 tane 1, 3 eder. 1, 2, 3. 4 tane 10. Onlar basamağında olduğu için 40. Geçelim ikincisine 27. 7 birler basamağında, o zaman 7 tane 1, 7. 2 tane 10. Çünkü onlar basamağında onar onar sayıyoruz. 10, 20. 6 tane 1, 61. Birler basamağında 1 olduğu için bir tane 1, 1'dir. 6 tane 10. Onar onar sayacağız. 60. Bir tane daha yaptım. 5 tane 1, 5. Birer birer saydım. Basamak değeri. 8 tane 10, 80. Bu böyleydi. Sözlük sırası diyor. Bu kolay bir etkinlikti. İlk önce beyaz gelecek A, B. Çünkü B daha önce. Sonra C, Ç, D, F, G, yumuşak E, I, J, K, L, M, mavi. Sonra sarı, sonra da yeşil geliyor. Artık bunun yöntemini öğrendik. Diğerini yapmadım. Biraz videoyu kısa tutmak istiyorum. İnternette yemesin. <laughs> Açarken sizler için. Evet, okulun önünde hangi cadde var? Okulun önünde Cumhuriyet Caddesi var çocuklar. Okulun arkasında hangi cadde var? Atatürk Caddesi. Okulun arkası. Kalemle gösteriyorum. Okulun sağında ve solunda. Sağında bakın, okulun önü böyle. Önüne döndüğünüzü düşünün. Kendi önünüze. Sağında Gül, pardon. Sağında Gül Sokak. Şurası sağı. Solunda ise Yeşil Sokak var. Suna'nın evinin önünde hangi cadde var? Suna'nın evi arkada bir yerde. Park Caddesi var. Okulun arkasında hangi binalar var? Okulun arkasında, hemen arkasında Can Kırtasiye, Elif Pastanesi ve Eczane var. Can'la Elif'e de selamlar. Suna okula giderken hangi yolu izliyor? Ben çizdim sadece. Sola dönecek. Oradan neydi? Yeşil Sokak'tan devam edecek. Cumhuriyet Caddesi'ne çıktığında tekrar sola dönecek. Ve tekrar sola döndüğünde okuluna gelmiş olacak. Bu da böyleydi. Yine basamak adı, basamak değerleriyle ilgili bir etkinlik. Şimdi 2 onluk, 3 birlik olduğu için sayı 23 olur. Basamaktan atlı onlar basamağı, birler basamağı. Basamak değeri 2 onluk olduğu için 20, 3 birlik 3. Diğerine geçelim. Sayı 48 olduğu için 4 tane onluk var. 4 tane onluk çizdim. Biraz çirkin çizdim tabii ki. 8 tane birlik var. Basamak adları onlar basamağı, birler basamağı. Basamak değeri 4 tane 10 40 eder. 8 tane 1 8 eder. Bir sonrakine geçelim. Sayı bakın 30 ve 5 dediği için 35. Sayı 35. Basamak değerlerini vermiş. Ha bak şurayı da yazmamış. Burası da birler basamağı. Basamağı.
Evet, sayı 35 oluyor. 3 onluk, 5 birlik. Bir tane daha yapıyoruz ve geçiyoruz. 5 onluk 2 birlik var. 52 eder. Basamak adları onlar basamağı, birler basamağı. Basamak değeri ise değeri dediği zaman çocuklar bir şey alırken para veriyorsunuz ya. Onlar basamağını alırken onar onar sayarak para veriyorsunuz. 50 eder. 5 tane 10 ve 2 tane 1. Bu da böyleydi. Geçelim sonraki etkinliğe. Burada noktalama işareti. Müzik dinlemeyi seviyorum. Normal bir cümle nokta. Ablam ceviz getirmiş mi? Soru sordu. Soru işareti. Pazardan elma virgül armut portakal muz aldık. Eş görevli kelimeler ya da sıra sıra kelimeler olduğunu böyle virgül kullanıyoruz. Yaşasın babam bana bisiklet almış. Ünlem sonuna koyduk çünkü yaşasından sonra virgül koyup küçük harfle devam etti. Eğer yaşasından sonra büyük harfle devam etseydi yaşasından sonra ünlemi koyup noktayı sona koyacaktı. Neden ödevlerini yapmadın? Soru sordu. Öğretmeninizi geceye gidip gitmek isteyip istemediğimizi soru. Normal bir cümle. Sordu deyip soru sormuyor. Bu çocuk bunu o öğretmenin soru sorduğunu haber veriyor. Onun için normal bir cümle nokta. Teşekkür ederim. Arkadaş size kurşun kalemi ödünç verdiğinde dersiniz bunu. Özür dilerim mi yanlışlıkla arkadaşına çarptığınız ve canınız acıdığınızda dersiniz. Geçmiş olsunu arkadaşınız hasta olduğu için okula gelmemişse o zaman dersiniz. Güle güle kullan ise arkadaşınız yeni bir spor ayakkabı almışsa o zaman dersiniz. Bu çalışkanları tamam. Şimdi şuraya geçelim. Bulmaca. Genel hatlarıyla anlatıp geçiyorum. Bunun yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, burada ilk önce karışık harflerden kelimeleri buluyoruz. Sonra da bulmacada onların üstünü karalıyorduk. Rappa paraydı. Rangozma marangoz. Oyapçı boyacı. Oktor doktor oluyor. Bunları da yukarıda buldum. Para, marangoz, boyacı ve doktor. Diğerlerini de siz yapmışsınızdır. Hemen söyleyeyim diğerlerini. Sınıf, oyuncak, kitaplık, tahta, silgi, öğretmen, dünya ve Kemal. Kemal mi? Yok, kalem ya. Kalem. Yani okul eşyaları. Şimdi bir sonraki sayfaya geçtik. Buradaki boşlukları dolduracağız. Sonra da bulmacada yazacağız sırasıyla. Yazmadım ben çünkü yani kolay bulduktan sonra bulmacada yazması. Sabah kalkınca yüzümü yıkarım. Yüzüm olacaktı. Bugün hava çok sıcak. Hava olacaktı. Bir hafta 7 gündür. Evet, 7 olacaktı. Çocuklar futbol oynuyor. Oynuyor olacaktı. Yatmadan önce dişlerimi fırçalarım. Dişlerim olacaktı. Biraz yerleri küçük vermişler çocuklar. Onun için üstte falan doğru yazmayı deneyebilirsiniz. Kapının zili çaldı. Zil. Bir yıl 12 aydır. 12. Ocak, Şubat, Mart diye saydığımız var ya, işte onlara ay diyoruz. 12 tane. Bugün yağmur yağdı. Ama bu aralar hep kar yağıyor. <laughs> Evet, yağmurdu. Yağdıydı pardon. Okullar Haziran ayında kapanır. Okullar Eylül ayında açılır. Haziran ve Eylül'dü. Sonrakine geçelim. Burada yine noktalama işaretleriyle ilgili bir etkinlik. Bu akşam bize gelecek misiniz? Soru sordu. Soru işareti. Bahçede kiraz topladık. Normal bir cümle. Haber cümlesi diyoruz. Nokta. Ahmet'e kitap hediye ettim. Özel isimlere gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyoruz. Eyvah cam kırıldı.
Endişe, korku, sevinç gibi cümlelerde sonuna ünlem koyuyoruz. Bakın yine virgülden sonra küçük harfle devam ettiği için ünlemi sonuna koyduk. Defterimi, virgül, kalemimi ve silgimi yeni aldım. Sıralı kelimeler ya da eş görevli kelimelerin arasına virgül koyuyoruz. Kapıyı kim kapattı? Burada da yine soru işareti. Bir tanesini yazmışım. Bire soru işaretiydi. Öbürlerini de siz artık yapmışsınızdır ya da yaparsınız. Ve son sayfa. Karışık verilen hecelerden kelimeler oluşturma. Sarapı pırasa, şarabı başarı, caretti ticaret, şınrısa sarışın, gisil silgi, lamkellik kalemlik, tivalka kahvaltı, neyse okumayayım öyle ya, zor oluyormuş. Tebeşir, peçete ve simit, bunları da sırasıyla yazacaktınız. Yani bire pırasa yukarıdan aşağı şeklinde yazacaktık. Evet, videoyu kısa tutmaya çalıştım ama yine de bayağı olmuş. Biraz sonra da videoyu attıktan sonra da ödevleri yollarım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.